Çocuklar iyi akşamlar. Sizlere bu akşam XO oyunu anlatacağım. Bizim çocukluğumuzda ilkokul, ortaokul yıllarında oynardık böyle kareli kağıtların üzerine. SOS oyunu, XOX oyunu. İşte iki kişi oyun oynardı. Biri X olurdu, biri O harfini kullanırdı. Sadece X ve O harfini kullanarak yatay, dikey ya da çapraz bir şekilde üç tane aynı harfi oluşturmaya çalışırdık. İşte sosta da S, O, S harflerini denk getirip sos kelimesini üretmeye çalışırdık. Böyle bir oyunumuz vardı. Onu akıl zeka oyunlarına çevirmişler. Kağıt kalem oyunlarına çevirmişler. Aynı şekilde kurallar aynı ama bunda üç tane harfi yan yana getirmemeye çalışıyoruz. O şekilde hücrelere gelecek olan harfleri bulmaya çalışıyoruz. Sadece X ve O harflerini kullanıyoruz. Yatayda, çaprazda veya dikeyde hiçbir şekilde X harfleri 3 tane yan yana gelmiyor. O harfleri yan yana 3 tane gelmiyor. Bu kuralı dikkate alarak harflerimizi yerleştiriyoruz. Şöyle örnek oyun üzerinden başlayalım. Örnek oyunda gördüğünüz gibi X, O ve X harfleri çıkmış. Burada ilk etapta <clears throat> görmemiz gereken iki tane yan yana X harfi var mı? Ya da iki tane yan yana O harfi var mı? Bunları bakıyoruz. Eğer iki tane yan yana X harfi ya da iki tane yan yana O harfi varsa hemen devamına iki yanına da diğer harften koymamız gerekiyor. İşte iki tane X geldiyse şöyle iki tane X olduğunu düşünelim. İki yanına da O harfi yerleştirmemiz gerekiyor ki üç tane X olmasın. Bir diğeri de iki tane aynı türden harf arada boşluk varsa oralara da aynı harften gelmemesi gerekiyor. Mesela X harfi var, bir boşluk var. Sonra tekrar bir X harfi var. Ortaya X harfi gelemeyeceği için X harfi geldiğinde 3 tane X yan yana gelir. Oyunumuzun kuralına uygun değil. O yüzden iki tane aynı türden harfin arasına da diğer harften yerleştirmemiz gerekiyor. Buna da dikkat ediyoruz. Bu söylediklerimi hem yatayda hem dikeyde hem de çaprazda görmeye çalışıyoruz. Tabii ne kadar çok soru çözersek o kadar daha kolay görebiliriz. Evet, örnek oyunda nereden başlıyoruz? Tabii ki iki tane X harfinin arasındaki boşluktan başlıyoruz.
Bu iki X harfinin arasındaki boşluğa X koyarsak 3 tane X çaprazda sıralanmış oluyor. O da oyunumuzun kuralına uygun olmadığı için buraya O harfini koyuyoruz. O harfini koyunca hemen üstünde bir O harfi daha var. Bundan dolayı dikeyde 3. hücreye O harfi yerleştirmiyoruz. Onun yerine X harfini yerleştiriyoruz. Yeni gelen X harfiyle beraber sağındaki X'i de görüyoruz. İki tane X yan yana geldi. O yüzden 3. bölüme O harfi yerleştiriyoruz. Bir çaprazda da iki tane O dizilmiş oldu. O yüzden sağ üst köşeye de 3. O'yu değil X'i koyuyoruz. Sağ sütunda gördüğünüz gibi iki tane X oldu. Ortası boş. Buraya tabii ki X harfi koymuyoruz. X harfi koyarsak 3 tane X yan yana gelir. O yüzden O harfi koyuyoruz. İki tane O yan yana geldiği için de sol taraftaki hücreye X koyuyoruz ki 3. O olmasın. Evet, bu şekilde iki tane yan yana harfleri bir de arasındaki boşluğa göre iki tane harfin arasına diğer harfi koyarak ilerliyoruz. <clears throat> Evet. Diğer soruya geçelim. Şimdi birinci oyunumuza bakalım. Burada birinci oyunda gördüğünüz gibi sadece O harfleri var. Bu O harflerinden ipucu yakalamaya çalışacağız. Şunları bir sileyim. Evet. Evet, nereden başlayabiliriz diye düşünüyorum. Buradaki O harflerinin sağdaki iki tane O harfinin arasında tek bir boşluk olduğunu görüyorum. Buraya O harfi yazmıyorum. Onun yerine X harfi yazıyorum ki 3 tane O yan yana gelmesin. Evet, bunu yazdıktan sonra başka ipucu var mı diye bakıyorum. Evet, yatayda dikeyde üst taraftaki iki O'nun arasında iki tane boş hücre var. Evet, buradan yola devam edemem. Evet, alttaki iki O'nun arasında tek bir boş kare var. Aynı şekilde çaprazdan da iki O'nun arasında tek bir boş hücre var. Buralara tabii ki X harfini yerleştiriyorum ki 3 tane O yan yana gelmesin diye. Şimdi X harflerini yerleştirince hem yatayda hem de dikeyde gördüğünüz gibi iki tane X yan yana geldi. Doğal olarak 3. hücreye diğer harf olan O harfini yazmam gerekiyor ki 3X yan yana gelmesin. Şimdi bu iki O'yu ekledikten sonra gördüğünüz gibi şurada bir hücre sıkışması oldu. Hem satırda hem de sütunda O'lar kapladı ve tek bir boşluk var. Oraya da X harfini yazmam gerekiyor. Eğer O harfini yazarsam yukarıda 4 tane O yan yana gelmiş olacak. Dikeyde de 3 tane O yan yana gelmiş olacak. Evet, buraya da X'i yerleştirdikten sonra nereden devam edebilirim diye bakıyorum. Çaprazda 2 tane X'i görüyorum. Şurası ve şurası. 2x çaprazda yan yana gelmiş. O yüzden sol üst köşeye diğer harf olan O harfini yerleştiriyorum ki 3x yan yana gelmesin. O'yu koymamla beraber altta da bir O harfi var. 2 tane O harfi üst üste geldi. O yüzden alttaki hücreye X harfini yerleştiriyorum ki 3 tane O yan yana sıralanmasın. X harfini yerleştirince de çaprazdan 2 tane X yan yana gelmiş oluyor. O yüzden çaprazda 3. hücreye O harfini yerleştiriyorum. Evet. Üst tarafta iki O harfinin arasında boşluk var. Buraya tabii ki O harfi yerleştirmiyoruz ki 3 tane O yan yana gelmesin. X harfini yerleştiriyoruz. Evet, sağ üst köşeye ne gelir diye bakıyorum. Çaprazdan baktığımda 2 tane O harfi sıralanmış. Şurası ve şurası. O yüzden buraya X yerleştiriyorum. Aynı şekilde 2 O'nun diğer tarafına da X'i yerleştiriyorum ve oyunumu tamamlamış oluyorum. Şimdi üçüncü oyunumuzu çözelim. Evet, biraz aşağıya kaydırayım. Tahtayı sileyim. Evet. Tahtayı siliyorum. Şimdi burada da diğer oyunun aksine sadece X harfleri var. Hiç O harfi yok. Peki nereden başlayacağız? Tabii ki arada bir boşluk olan iki tane X harflerinden başlayacağız. Yukarıdaki ve iki altındaki olan X ile başlıyoruz. Onların arasında tabii ki O harfini yerleştiriyorum ki 3 tane X bir araya gelmesin. Daha sonra nasıl devam edebilirim diye düşünüyorum. İki tane X'i şurada çaprazdan görüyorum. Çaprazdan üçüncü hücrenin O harfi olduğunu anlıyorum. Buraya da O harfini yerleştiriyorum. Daha sonra başka hangi ipuçlarını yakalayabilirim diye düşünüyorum. Evet, burada 2x'in bir ipucum yok. Yukarıda çaprazı. Evet. Şimdi burada artık yeni bir ipucu göremiyorum. Artık sistemli bir şekilde tahmin etmem gerekiyor. Nasıl yapabilirim diye düşünüyorum.
Yukarıda sol üst köşeye şöyle rengini değiştirerek başka bir renkle yazayım. Evet. Buraya eğer X harfi koyarsam, şimdi sistemli bir deneme yapıyorum. Buraya X harfi koyduğumda 2X yan yana geldiği için 3. hücreye O harfi geliyor. Aynı şekilde soldaki sütunda da iki tane X üst üste geldiği için 3. sütuna O harfini yazıyorum. Ama gözüme bir şey çarpıyor. Çaprazda 3 tane O harfi sıralanmış oluyor ki bizim 3 tane O harfini dizemiyorduk. O zaman anlıyorum ki ben sol üst köşedeki X değil de O harfini yerleştirmem gerekiyor. Hemen yeşil renkli olanları siliyorum ve O harfini yerleştirerek ilerleyeyim. Rengimi tekrar kırmızı yapayım. Evet, şimdi sol üst köşeye O harfini yaptım. O harfini yerleştirdikten sonra çaprazda iki tane O oldu. O yüzden üçüncü hücreye X harfini yerleştiriyorum. Evet. Bunu da yerleştirdikten sonra iki tane X yan yana geldi. O yüzden 2x'in hem sağına hem de soluna O harflerini yerleştiriyorum ki 3x yan yana gelmesin. En son O'yu yerleştirince çaprazda iki tane O yan yana gelmiş oldu. O yüzden üçüncü hücreye X diyorum. Yukarıda şimdi iki tane X yan yana sıralamış oldu. O yüzden sağ üst köşedeki hücreye O harfi yerleştiriyorum ki 3 tane X yan yana gelmesin. Yukarıdaki O'yu yerleştirince iki hücre altında bir O harfi daha var. O yüzden aradaki boş hücreye O harfi yerleştiremeyeceğim için X harfini yerleştiriyorum. Evet, X harfini yerleştirince alt çaprazında bir X daha var. Çaprazdan 2X olduğu için 3. hücreye O'yu yerleştiriyorum. Alt satırda iki tane O yan yana geldiği için hem sağına hem de soluna X harfleri yerleştiriyorum ki 3 tane O yan yana gelmesin. Geriye de ortada bir boş hücre kalıyor. Orası da zaten iki tane X var arada boşluk. Buraya X harfi koyarsam üçlü olur. O yüzden buraya O harfi yerleştiriyorum. Evet, bu oyunumuzu da çözdük. Evet, gördüğünüz gibi kuralı basit. Çözmesi de kolay. Takıldığınız yerde de hemen ufak bir deneme yaparak, sistemli bir deneme yaparak doğruyu hemen keşfedebiliyorsunuz. Çok karışık bir oyun değil, keyifli bir oyun.
Evet, şimdi 5. oyunumuzu çözelim. 5. oyunumuzda evet, bana ipucu sağlayacak olanlar iki tane X şeklinde çaprazda 2x'ler var. Şimdi bu 2x'lerin devamındaki 3. hücreye tabii ki O harfi yerleştiriyorum ki 3 tane X çaprazda yan yana gelmesin. Aynı şekilde diğer tarafta O'yu yerleştirdim. Böyle olunca hem üstte iki tane X'in arasındaki boşluğa X yerleştiremediğim için O'yu yerleştiriyorum. Hem de alttaki O'ların arasındaki boşluklara 3 tane O olmaması için aralara X yerleştiriyorum. Bunları yerleştirince gördüğünüz gibi hep ikili, hem dikey hem de yatay hem de çaprazda ikililer oluşmaya başladı. Hemen onları değerlendirerek 2x var. Hem alta hem de üstte O harfini yerleştiriyorum. İki tane O'lar çaprazda denk geldi. O yüzden üçüncü hücreye X yerleştiriyorum. Yine aynı şekilde diğer çaprazda iki tane O var. Üçüncü hücreye X yerleştiriyorum. Evet, devamında sol taraftaki sütunda iki tane X var. Onun hem üst hücresine hem de alt hücresine O'ları yerleştiriyorum. O'ları yerleştirince iki tane O'nun arasında boş bir hücre var. Buraya O yazamıyorum. Üç tane O olmasın diye. O yüzden X harfini yerleştiriyorum. Evet, bakıyorum iki tane X çaprazda denk geldi. O yüzden buraya O yerleştiriyorum. Sol sütunda iki tane O üst üste denk geldi. O yüzden onun üst hücresine ve alt hücresine X harflerini yerleştiriyorum. Artık gördükçe harfleri yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi ipuçları çoğaldı. Evet, şurada iki tane X var çaprazda. Ondan dolayı buralara O yerleştiriyorum. Yine aynı şekilde çaprazın diğer ucunda da O harfini yerleştiriyorum. Altlı üstü iki tane O harfi olduğu için sağ üst köşeye X ve alttaki hücreye X yerleştiriyorum. Daha sonra en alt satırda da iki tane X arada bir boşluk olacak şekilde yan yana gelmiş. O boşluğa O harfini yerleştiriyorum ki 3 tane X yan yana gelmesin. Sol alt köşede de çaprazdan iki tane O harfi olduğu için üçüncü hücreye X harfini yerleştiriyorum. Böylece bu oyunda tamamlamış oldum. Evet. Şimdi oyun kaçı çözelim? Oyun 9'u çözelim. Evet, oyun 9'u da siliyoruz.
Evet, oyun 9'da da X, O harfleri var. Burada ilk başta en soldaki iki tane X'in arasında bir boşluk var. Oraya O harfini yerleştirerek başlıyorum. İki tane O çaprazdan yan yana geldi. O yüzden üçüncü hücreye X harfini koyuyorum. Evet, bakıyorum devamında başka ipucum var mı? Şu an için başka ipucu göremiyorum. Evet. İpucu olmadığı için hemen kalemimin rengini değiştirerek sistemli deneme yapıyorum. Evet, sol üst köşeye O harfi yerleştirdiğimi düşünüyorum. O harfini yerleştirince çaprazdan iki O harfi olduğu için buraya X geliyor. Yukarıdaki X ile yeşil X'in arasında bir boşluk olduğu için oraya O harfi koyuyorum. Yine alt tarafta da O harfi yerleştiriyorum. Daha sonra 2 O'dan dolayı şu çaprazdaki 2 O'dan dolayı buraya X harfini yerleştiriyorum. Satırda iki tane X yan yana geldiği için O harfini yerleştiriyorum. Evet, çaprazda 2 O olduğu için hem sağ ucuna hem de sol alt ucuna X'leri yerleştiriyorum. Evet. Şu ana kadar bakıyorum oyunun genelinde herhangi bir üçlü olmadı. Şu ana kadar doğru bir şekilde devam ettiğini düşünüyorum. Bir hata yok. Evet. Çaprazdaki O'lar ve satırdaki O'lardan dolayı buraya X, çapraza X, sağ alt çapraza da yine X harflerini yerleştiriyorum. Hala da herhangi bir üçlü olmadı. Çaprazda iki tane X'imiz var. O yüzden sağ üst köşeye O, diğer ucuna da yine O harfini yerleştiriyorum. Alt satırda iki tane O yan yana geldi. O yüzden üçüncü hücreye X. En alt satırda da iki tane X yan yana gelmiş. O yüzden sol alt köşeye O, diğer uca da O harfini yerleştiriyorum. Çaprazdan iki tane X olduğu için de köşeye O harfini yerleştiriyorum. Yukarıya da baktığım zaman iki tane X arasında bir boşluk var. O yüzden O harfini yerleştiriyorum. Ve oyunu satır, sütun ve çaprazlardan kontrol ediyorum. Herhangi bir üçlü var mı diye. Evet, herhangi bir üçlü yok. Tahminimiz ilk seferinde tutmuş.